Açılışı yap. Aha o kovacak. Arkadaşlar kara bir baska indi. Şu bacağının üstüne çıkan.
Bacanın üstüne.
Bizim azman onu kovalıyor.
O da yavru. O da onundur, Ahmet'indir kesin.
<laughs> Kaçırıyor habire geliyor.
O öyle geldiğinde ama bilmiyorum ben onu.
Onunsa zaten arar biraz sonra.
He.
İyi yakalayalım, bir action yapalım. Tam zamanında çıkmışım. Rahat yakalanacak gibi duruyor. Bizimkiler rahat bırakmadı ki. Taze et seviyorlar. Yem atmıyor mu? Şişt, kuşla ilgilen arkadaşım. Kaçar.
Tatlı soğan, kuru soğan 3 lira olmuş diyor. 10 lira diyorlardı ya.
Ucuz. Abi bu dışarıda satıyor adam.
Kuşlar da yemi sen mi attın önlerine böyle?
Ben bir şey atmadım.
Önüne yemi doldurmuşlar ya.
He şeyi Ahmet koydu yemliğe. Evet. Yem sesine tepki verdi. Gel el cihazlarımla yakalayayım gel.
Bak aradılar. Haydi.
De ki vermeyecek.
Alo.
Celal vermiyor de.
Ne yapıyorsun? Kuş uçuruyorsun. Oradan oraya koşuyorsun, oradan oraya koşuyorsun. Niye?
Yine
Bu Arap kelebek bizim çakal.
<laughs> dolapçıcı Ahmet mi arıyor?
Ha ne demek Allah'ım ya.
Bizim kuşa sulanıyorsa onun kuşlarını vermeyiz. Vermeyiz.
Var tabi lan, yok muydu marka? İndirdiniz mi?
Hayır.
Aa orada.
Ben de sana yazıyorum.
Bu bizim yavru.
Sen bana yazıyor musun hiç? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye.
Bana hiç yazmıyor. Bana gene yazıyor.
Lan o.
Sana da yazıyorum.
Aa oraya indi.
Ki kafamı kaldır da bak diyorum biraz.
Lan o bizim yavru. Demin ben onu uğraşıyordum.
Bak bir yazdım.
Şimdi bir tane şey indi.
Yarım saat sonra cevap yazmış.
Yavru bir karabaska indi uçurmalı.
Sanki Ben de öylesin. 10-20 dakika sonra yazıyorum.
Ha?
O kadar değil. En fazla
He?
Benim demesin boşuna. Onun değil.
Bugün şey yaptım.
Oğlum yakala kuşu.
Abi almış.
Kuşu çek. Yakala lan, çektin oraya bak, daha genç o kuş. Belki gelmez daha bize. Yakala zaten marka varsa bizim, yoksa bizim değil, bu kadar basit.
Bizim kuşumuza kuş gösteriyorsun.
Tamam, kırmızı mı markası? Yeşil markadan mı var orada?
Kaç lan bu?
Tamam görüşürüz.
10 değil.
Hadi. Kuşu yakala getir çakal. Sedat da mı orada lan? Gelmedi mi?
Bizim kuşu mu indirmişler?
Ne bileyim ben geldiğimde. Ha bizim kuş onlardan.
No. Bu onların değil o zaman.
Karabaskı onların değil mi? Ahmet'in. Celal abi. Ay amcaoğlu şu kulayı da çek bak. Dün de geldi inmedi bak gene antene iniyor. Kula yavru. Harbi kaçak.
Dolanıyor kaç gündür burada.
Tamam hadi görüşürüz.
Ya mal abi.
Kardeşsiniz oğlum. Ha, zamanında bir kardeş kayboldu.
Oğlum ben abim
Çekelim şunu aşağı alalım ya.
Aa dur baska var değil mi?
Sen unuttun hiç ey yavrum. Adam kaçağı unuttu ya.
10 yaşına geldim.
Ben demin onunla denedim de uçtu geri geldi.
Çıkın lan. Bugün hava güzel. Kuşlar kümese giriyor hepsi. Ben anlamadım.
Ama yağışlıydı ya sabahtan beri, yeni açıldı.
Tamam da şimdi hava güzel.
Yeterince uçtular.
Yağmur yağıyor. Vallahi şuralara yağmur.
Yemliye de yemi doldurmuşlar ha.
Ahmet'in işi ya.
Allah çarpsın görüyorum lan.
Zaten bugün.
Bak.
Bunlar yeterince toktur zaten.
Şey gibi oluyor böyle. Donuk donuk şeyler varmış gibi gözüküyor uzakta.
Baba. Hepsi kümese geliyor. Dur bakalım kula inecek mi? Bak.
Vallahi.
Bakarsın kula da iner diyor.
O aynı kuş da inmez ya. Kula görebiliyor musunuz bilmiyorum şurada.
Aa.
Evet, kendisi orada antenin üstünde.
Dedim niye yaptın?
Sen şimdi bunları uçuruyorsun, onlar da gidecek.
Yo Arap çok yükselmişti ya.
Şeyin Allah çarpsın diyecek.
Arap nasıl gitti ona ben onu anlamadım. Aa geldi herhalde bu mu? Yok bu erkek.
Sen bunu biliyor musun lan? İzlemiyorum bunu.
Baba.
Ne?
Normalde o kuş inmezdi onlara da. Ya o tarafa gitmiyor kuş. Amcaoğlu şimdi hipnozda da al ya. Dur ben bu tarafa çekeyim kuşu.
Hipnozda da o yaman, sen çek.
Oğlum
Ha, yavru kuşlar her zaman öyle oluyor. Yaman oluyor.
bir şey var ya parmağında. Kemanı mama dedi.
Aman.
Allah korusun ödediğim neyin müziği ya?
Aha. Gitti. Gitti de gitti.
Arkasına bile bakmıyor bak bak.
Arkasına da bakmadı. Demin şans vardı ama bizim şerefsizler rahatsız etti. O sulandı, bu sulandı ama dönebilir ha. O burayı gördü ya, belki yine gelir. Şu
Uy balonlara bak. Bunlar ne böyle?
uzaklaştılar.
Oğlum görmedim sen.
Amcaoğlu bunlar uçurtma değil mi?
Tamam ya abi ama
Balona bağlı ha.
Balon o şekilde yapmışlar.
Vallahi fark ediyorum.
Bir yere açılış yapmışlardır.
Yok be bence bir yere takmışlar. Uçurtmalar hep ipleri balona bağlı. Onlar da uçuyor.
Balona süs takmışlardır.
Tabii bak 2, 4, 5 tane. Bir tane de arkada. Kağıt uçurtma o kadar yükselir mi ya?
Kağıt uçurtma değil, balona kuyruk takmışlardır diyorum da.
Ama şey gibi duruyor.
Normal uçurtma da o kadar şey.
Kağıt uçurtma gibi duruyor.
Bir şeyin kutlamasından salmışlardır. Bilmiyorum görülüyor mu?
Ciddi gel, dediğin gibi de olabilir çünkü öyle gözüküyor. Ben başta kağıt uçurtma sandım.
Verdi.
Çünkü şu çok açıkta gidiyor baksana.
Balonların şey ya, kurdele koyuyorlar ya böyle altına.
Evet evet.
Nereden var?
Kurdeleler onlar. Kaça <laughs> unuttuk, balonlara daldık. Kaçak kaçtı arkadaşlar. Bizim namussuzlar
Sabah bakınca ne oluyor?
Evet, bu hafta hiç siftahımız yok.
rahatsız etti.
Bir dün kırmızı yakaladık. O da gene verdik. Arkadaşım çıktı.
Evet, onu yayınlayacağız.
O kuş da erkek sırayla bizim kuş.
Kaç yaşında biliyor musun?
Her şey sırayla diyorlar ya, doğruymuş. Adam da bugün bizim kuşu indirdi tavana. Bakalım o yakalayabilecek mi ama? Biz onun kuşunu yakaladık.
Bunu biliyor musun?
O da yakalarsa getirir elbet.
Evet. İnşallah.
İnşallah küpçü olmaz. <laughs>
Telefon sesini altı.
Biz ayağında markamız da var ya.
Baskaya yakalasaydık iyiydi ya. Action yapamadık. Ama bizim yamyamlar yüzünden yakalayamadık. Kula hale orada. Hiç yüzümüze bakmıyor. Sen gel bari.
Bak Arap uçuyor, yakalayamamış.
Gelir o zaman Arap.
Bak o Arap bizim.
Gelir o zaman. Şu uçan da uçamayan da atlıyor ya.
Aa bak geliyor amcaoğlu kuş. Ama neden bilmem arada.
İyi. Ahmet'e nasip olmadı yani. <laughs>
Yok kuş arkada ya.
Gelir şimdi o zaman. O kula...
Ya bu kuşlar niye kümese giriyor, ben onu anlamıyorum.
Ha geldi.
Evet geldi. Arap yakalayamadı ama. Aa bak iniyor iniyor, çek çek.
Aklıma gelir.
Nerede? Heh.
Aa şu gidiyor, dur gelsin. Aa, bu kuşumuzu arkadaşa indi, yakalayamadı.
Evet.
Ayağında Murat söylüyordu yeşil sarı boncuk var diye. Şey klip marka.
Evet.
Ve yakalayamadılar, kuş geri geldi.
Yakalanmadan geldi. Aferin kız sana.
Evet, dişi de çıkacak bu kuşlar.
İçime doğmuş.
Abone olalım.
Olmadınız mı lan siz daha?
Siz abone değil misiniz? He?
Kanalımı tanıtabilir miyim?
Çatı. Tanıt. Çatıya çıkmış abone değiller. Biz bunları atacağız bu gençleri aşağıya. Misafir gelmişler.
Hüseyin Can nasıl arkadaşlarım var lan sen abone değil?
Hüseyin Can bile belki abone değildir.
He?
Yok, Hüseyin Can abone canım.
Ben aboneyim ya.
Niye abone değiller?
Biliyorum, şaka yaptım ya.
Aboneyim.
Abi biz Enes Batur hayranıyız.
Başka hayran olacak adam bulamadınız mı?
Yok.
Barış Özcan'ım ben. Barış Özcan.
Tamam, bir daha görüşmeyelim sizinle. <laughs>
Vay rakip ha.
Rakip değil. Bize rakip olamaz zaten o da. O kim lan?
Bize olamaz.
Bize olamaz. Başkasına olabilir. Kulayı nasıl çekek lan oradan?
Burayı çekemezsin ki oradan.
Bu kadar kuş görüyor.
Şuradan çeksem dahi terse geliyor akşam.
Yok yani buraya çekmek anlamında.
Ya.
Benim kardeşim var.
3 gün oldu değil mi? 2-3 gündür dolanıyor mu?
Bilmiyorum ya.
Kapışır mısınız?
Evet, 2-3 gündür dolanıyor. İnmedi bir türlü hiçbir yere.
Verdi zorlandı biliyor musun? Allah çarpsın.
İşin garip yanı kula da hep antenlere iniyor ha.
Bakalım.
Normal çatıya inmiyor. Neden bilmem, hep bu büyük antenlere iniyor.
Montu alıyor götürüyor gibi.
Dün martı kovaladı.
Rahat iniyor diye herhalde. Murat nerede ortalıkta yok?
Birazdan gelecek, kasa getirecek.
Kuşları uçurdu abisi.
Emre abim vurdu. Ona vurmadın. Geliyorsun bana vuruyorsun.
Birazdan kasa getirecek bize.
Evet arkadaşlar, bugünkü kaçağımızı yakalayamadık.
Vurma vurma vurma.
Kısmet değilmiş.
Like o. Like o vallahi çok kötü bir insan.
Bir dahakine inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Abim sana yakarlar.
Hoşça kalın.